Ondan sonra da hangi oyuna geçeceğimizin kararını veririz canolar. Başlıyorum artık videolara. Okey mi? Ok mu? Ok. Let's go. My name is Ruddy Shelby. I don't, I don't, I don't. Geldi. Kendini <laughs> Thomas Shelby zanneden eleman geldi beyler. Ama zannediyor kanka, yalan söylemiyorum.
Shelby. Oğlum hayatta bir tane mantar tabancası alıp iki kere eve sıkıp şey yapsana.
Benzetiyor yani kendini.
böyle Sık.
Yaptı mı?
Shelby, Shelby, Thomas veren deyip
Tam karşısında şurada.
Hello, Thomas Shelby, Mafia.
Mafia, okey.
Thomas, Thomas Shelby.
Thomas Shelby.
Sigma.
Evet, Sigma.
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 Saygı duruşunda dur abi. otuz bir çekeceğim. Bir dakika saygı duruşunda dur. Tabii ki.
Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor ya?
Kusarcasına küfrederdim de annenin bir suçu yok. Babanın bir dakikalık beceriksizliğisin sen.
Okey. Okey.
Daha çok sinirlensin. Git saçını başını yol onun. Saçını başını. Niye takmıyorsun ki, insan yerine koyma. Onu görmemezlikten gel.
Sevdiğim kızın taklidini yapayım mı?
Haklı.
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Oh be, aydınlık geldi bana.
Oh no, cringe.
Müthiş.
Ah ah ah. O son anda be. <laughs> Tuğçe o nasıl bir, o nasıl bir düşüş lan?
Marry the most beautiful women in the world. Or be
Kanka bunu da çakmak kazanmasın ya.
Selamun aleyküm. Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral.
Geliyor bak, geliyor.
Ne başın mı ağrıyor abi? Oğlum alıver getir kral abi. Başının ağrısı gitsin.
Abi, abi bayağı mutlu yalnız. Şu aralar yemin ediyorum aramda şöyle bir yorgunluk var ya. Harbi şöyle bir yorgunluk var.
Aç oğlum klimayı, serinlesin ortam. Evet arkadaşlar.
Bu nasıl bir icattır ya?
Bildiğiniz
Çekme, günah ekmeği çekilmez ekmek.
He?
Ekmek çekilmez.
Volkan abi çalışmıyorsa yiyeceğim.
Ekmek çekilmez dostum.
Yenin tamına.
Çalkala kızım çalkala, şehriye çorbası gibi. Allah.
Oğlum bari ona yükselmeyeydin ya.
The Flash.
Oğlum seyret. Ne izliyorum lan ben?
We are Chocobon El Primo. Ah,
Have four moods.
Ne izledim hakkında hiçbir fikrim yok beyler.
Angry, sad,
Güzel. Bayağıdır dinlemiyordum bu şarkıyı.
Habibi.
And leave this matter to me.
I pray you retire unharmed to Damascus. Reynald of Chatillon will be punished. I swear it. Withdraw, we will all die here. Do we have terms?
We have terms.
Salam alaikum.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
I can drop ties in this bitch.
Fena eleman he. Eleman fena. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Az önce buzdolabından çıkarttığım su o kadar soğuktu ve şu an beş dakika on dakika oldu, şöyle bir elime alayım dedim, erimiş amına koyayım ya. Kanka. Nasıl bir sıcağın içindeyiz ya.
Başladığı an o uzay gemisi.
Güç gizli. Sıradan biri değil o benden. Ben Sürpriz bekleyin. Birdenbire uzaylıyla dönecek o bir gün. Hızlı ve güçlü her kalıba girer o Benten. The Homeland ama. Buz yalamak istiyorum. Buz yalamak istiyorum kanka. Thomas Shelby.